Son günlerde artan terör olayları oldukça milletimiz olarak canımızı yakmaya başlamıştır. on üç şehidimizin millet olarak üzüntüsü içerisindeyiz. P K K terör örgütünü lanetliyorum ve bir üzücü tarafı da konunun bu insanların aylar önceden, hatta yıllar önceden kaçırılıp oralarda bekletilmesi ve devletimizin de bu konuyla ilgili e, yurttaşlarına ne bilgile ve bilgi vermesi ne de onlarla ilgili kurtarılma noktasında bir çalışmanın yapılıp yapılmadığı konusunda e, halka bilgi vermesi noktasında bu da bizi ayrıca üzmüştür. E, ve bunun son şehitlik mertebesiyle ortaya çıkmasıyla üzüntü bir kez daha katlanarak karşımıza gelmiştir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun diliyoruz.